Merhaba arkadaşlar, Car Parking'de iyilik yapıyorum. Part 2 arkadaşlar. Bugün şöyle bir çizimli arabayı bedavaya bir kişiye vereceğiz. Üstüne bir de 500 milyon birine yardım edeceğiz. Pazara hadi geçelim. Şöyle pazara doğru gidiyorum. <clears throat> Biraz kötü kullanıyorum arabayı. Boş bir yer yok. Ha, orada var, gördüm. Şu arkadaşlar bize dumanlı. Şuraya geldim. 1 dolara yazıyorum. Buraya da hediye yazıyorum. Hediye yazdım. Çıktım. Bir saniye. Çıktım. Girdim. Şöyle birisi olak mı dedi, geç. Şöyle 1 dolara gördüğünüz gibi arkadaşlar arabam satıldı. Şimdi şöyle geldim. Buradan bir kişiye para atacağım rastgele. Şöyle gözümü kapattım. Bu kişi çıktı. Aras Kral. İsmimde biri çıktı. Bir tane sildim. Bakalım ne diyor. Gönderdim 500 bin lira. Arkadaşlar bu serilerin devamının gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.